Daha genişlet. Her gün geliyor gidiyor. Merhamet Dernek Başkanı olarak bir seneden beri olarak biz ihtiyaç sahiplerinden evinizde bulunan eski elbiseleriniz, eski değil de elbiselerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için bir askı yaptık. Vatandaşlarımız hepsi Allah'a şükür bir seneden beri sabah bırakıyorlar, akşama kadar bütün elbiseler gidiyor. İhtiyaç sahipleri verenle alan kimse kimseyi görmüyor. Rencide de olmuyor. Buraya devamlı asılıyor. Elbiselerimiz her zaman geliyor. Elbise ihtiyacı olan da alıp götürüyor. Allah hepsinden de razı olsun. Bu kampanyamız da Ramazan boyu geçerlidir. Müslümanlar yardım etmek istiyorsalar cami, büyük cami, İbadet Camii'nin önünde bir askımız var. Merhamet Dernek olarak asmışız. Gelip asarlarsa ihtiyaç sahipleri de götürürler. Hepsinden Allah razı olsun. Sabah gelse daha çok diyor. Her sabah çıkar. Merhamet Dernek olarak bir kampanyada başlatmışız. Evde fazla olan elbiseleri, giymediklerini, küçülen elbiseleri getirip askımıza asıp ihtiyaç sahiplerine de alıp götürmesi için bir kampanya yaptık. Bunu sebep olan, yaptıran hepsinden de Allah razı olsun. Bu kampanyada katılacağınızdan Tatvan halkına olarak güveniyoruz. Allah hepsinden razı olsun yani.